Daha öyle devam edelim.
Evet, daha önce gündeme gelen Finlandiya ve İsveç'le ilgili NATO üyelikleriyle ilgili Türkiye'nin bir tutumu vardı. Sanıyorum bu iki ülkeler arasındaki görüşmelerde Finlandiya ile ilgili sorunların bir nebze de olsa aşıldığını görüyoruz. Yarın da Finlandiya Cumhurbaşkanı Türkiye'ye bir ziyareti olacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Sayın Tayyip Erdoğan bununla ilgili bir açıklaması var. Sözümüzü tutacağız, yerine getireceğiz gibi bir mesaj verdi bugün. Bakacağız ama genel anlamda baktığımızda Finlandiya ile ilgili Türkiye NATO üyeliğine bence yeşil ışık yakacak gibi görünüyor.
Evet. Bunun tam tersi olarak İsveç'e de şu an karşı çıkıyor. Neden karşı çıkıyor? Ondan da bahsedebilir misiniz?
Tabii İsveç'i yakın zamanda Türkiye ile ilgili tutumunu gördüğümüzde hatırlayalım. Terörle ilgili bir takım Türkiye'nin aleyhine bir kararlar aldı. Bunu da meclisinde sanıyorum oylamışlardı. Dolayısıyla Türkiye'de hemen arkasından ivedilikle NATO üyeliğine kırmızı ışık yakacağının mesajını vermişti. Sanıyorum şimdiye kadar da baktığımızda İsveçli olan iki ülke arasındaki görüşmelerde de kayda değer bir gelişme yok. Ve önümüzdeki süreçte göreceğiz Türkiye İsveç'e nasıl yaklaşacak, nasıl bir karar alacak. Ama konu şu anda Finlandiya. Finlandiya Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geliyor. Türkiye'nin devlet başkanı, Cumhurbaşkanı ile bir araya gelecekler ve buradan da söylediğim gibi Finlandiya lehine bir karar bekleniyor.
Evet. Şöyle eleştiriler de var. Seçim yaklaştı. Bu seçim oy için yani Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın İsveç'in üyeliğini seçim sonrasına bıraktığı söylüyor. Siz buna katılıyor musunuz? Ne gibi olabilir?
Şimdi tabii biliyorsunuz NATO ülkeleri arasındaki ilişkiler ve iki ülkeler arasındaki gelişmeleri yakın takip ediyoruz. Diğer ülkeler de bir duruş sergileyeceklerdir ama gördüğümüz kadarıyla bunun seçimle İsveç'in